Bunun adı neydi?
Telefonlar cebe katılsın.
Siz savaş yapabilirsiniz. Ben sizi çekiyorum.
Hadi be. İpek hazır ol. Beyninde patlatacağım. Geliyorum ben. Bekle geliyorum.
Annem ben geliyorum.
Oynayacağım. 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 Oynayacağım.
Hayır annem, ayakların ıslanır, senin üstünü değiştirdim.
Oynayacağım.
Bak ablalara bak, kar savaşı yapıyorlar.
Oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Tamam.
Anne çocuklar.
Bekle.
Anne çocuklar benim ayakkabım. Zaten ne? Zaten benim ayakkabım. Baba benim burada yaptın. Baba beni burada yaptın. Baba beni burada yaptın.
Ervan burada kaldı. Erva. Erva.
Hadi gidelim. Ayaklarım ıslandı benim. Ayaklarım ıslandı kızım. Bak. Kuruyacağım.
Selen bitti mi kardan adamın?
Şapkamı takabilirsin.
Çok uzak çekmişsin sen.
Nasıl uzak çektim? Zoomlu çektim seni ben.
Kim yaptı?
Geç hadi.
Sen mi yaptın?
Ver kameranı. Senin kamerayla mı?
Anne eldivenimi yiyeceğim.
Kendisi de çek.
Tamam, ellerin üşüdü.
Geç hadi.
Hadi kardan adamın altlarına biraz daha koy.
Şapkayla gözlük takılmaz.
Takılır, ben takarım.
Gel koyalım. Geç.
O zaman gözlüksüz çek.
Dur onlar.
Annene bak.
Annene baksana Selen.
Bak kız.
Hayır, ben onu sevdim.
Sev hadi kardan adamı. Eve götürelim mi onu?
Elimdeki. Eldivenim nereye gitti? Sarı. Biri üstüne çiğnedi.
Aynen.
Elinde ya.
Yo biri ha. İkisi de elimde.
İpek geç hadi.
Su geçirmez eldiven bu.
İpek diyorum Caner.
Hadi kar savaşı yapalım Selen.
Anne dur. Anne dur, eldivenlerimi giyeceğim.
Annesi gel.
Anne eldivenlerimi giyeceğim. Eldivenlerimi
Selen.
Gelen çekil oradan.
Al anne.
giyeceğim.
İyi dur Caner.
İyi duruyor.
Gözü kırpıyorsun güneşten.
Gözlerimi alıyor, ne yapabilirim?
Gözlük tak.
Bekle. Kafam kel.
Selen.
Ancak bu kadar çıkıyor.
Gözler kırmızı. Domates yiyorum. Hiç kırmızı. Sen de kırmızı.
Bu ne ya? Çok çirkin oğlum.
Oo.
Niye kırmızı çektin sen bizi? Güneşten mi?
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Tombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukos. Mini minnacık dost baymış seni ballı da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah.